Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün harika bir açma tarifi ile geldim. Sizleri sıkmadan yapılışına geçelim. Bunun için yoğurma kabıma iki su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, iki su bardağı ılık su, bir yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığı tuz, bir paket kuru maya ve iki yumurtanın beyazını alarak şöyle bir karıştıralım. Üzerine on su bardağı unu kontrollü bir şekilde ekleyerek ele yapışan yumuşak bir hamur yoğuralım. Hamurun ağzını kapatıp bir saat mayalanmaya bırakalım. Mayalanan hamurun havasını alalım. Açacağımız yeri yağlayarak hamuru ikiye bölelim. Toparlayıp elimizle bastırarak büyükçe açalım. Üzerine yumuşamış olan tereyağından bolca sürelim. Baş kısmından tutarak yarıya kadar katlayalım. Tekrar yağ sürelim. Karşısını da üzerine katlayalım. Bastırarak biraz genişletelim. Tekrar yağ sürelim.
Karşılıklı katlayıp elimizle genişletelim. İstediğimiz genişliğe gelince iki parmak kalınlığında keselim. İkiye katlayıp bükelim. Uç kısımlarından birleştirelim. Hepsini bu şekilde hazırlayıp tepsiye dizelim. Üzerini temiz bir bezle kapatıp on beş dakika tepsi mayası için bekletelim. Sonra üzerine ayırdığımız yumurta sarısını sürelim. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında kızarana kadar pişirelim. Gördüğünüz gibi yumuşacık tel tel ayrılıyor. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videolarımı beğendiyseniz bana destek için kanalıma abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.